ON10 TV, 10 numara TV sizler için içerik üretmeye devam ediyor. Eğer bu videoların daha fazla size ulaşmasını istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bunun için yapmanız gereken tek şey aşağıdaki abone ol butonuna tıklamanız. Şimdiden herkese teşekkürler. Mahmut Yıldırım, PKK lideri Abdullah Öcalan'ı öldürmek üzere görevlendirildiği Mercedes ve Yıldırım operasyonları başta olmak üzere MİT tarihinin en büyük operasyonlarında Kırmızı Kod adını kullandı. MİT'in iç yazışmalarında Yıldırım'ın faaliyet adı olarak sadece Kırmızı kullanıldı. Uzun yıllar jandarma istihbarat terörle mücadele adına çalışan Mahmut Yıldırım, burada Yeşil Kod adıyla çalıştı. Yıldırım, MİT'e girdikten sonra Kontrterör Merkezi Başkanı Mehmet Eymür, JITEM'deyken Yeşil Kod adını kullanıyordun. Artık MİT adına çalışıyorsun. Bundan sonra kod adın Kırmızı dedi. Böylece bugüne kadar herkesin yeşil olarak tanıdığı Yıldırım'ın kod adı Eylül 1994'te Kırmızı olarak belirlendi. MİT'in bir belgesine göre Öcalan'a suikast operasyonu için aylık 500 dolar maaş alan Kırmızı Kod adlı Mahmut Yıldırım, 3 ayrı operasyonda Kırmızı Faaliyet ismini kullandı. Bunlardan ikisi Öcalan operasyonları, diğeri ise Yunanlı Amiral Adonis Naksakis'e suikast operasyonuydu. Kırmızı, 1996 yılında Öcalan operasyonu için Şam'a ve Beyrut'a gitti. Mahmut Yıldırım bu dönemde gerçekleştirilen operasyonlarda MİT tarafından verilen Metin Atmaca sahte kimliğini kullandı. Mahmut Yıldırım'ın Kırmızı Kod adıyla katıldığı ilk MİT operasyonu Öcalan'ın sağ kurtulduğu Şam'daki bombalı saldırıydı. Öcalan'ın kullandığı arabadan yola çıkılarak Mercedes adı verilen operasyonda 6 MİT mensubu görev aldı. Katıldığı diğer Öcalan operasyonunda Beyrut'ta buluşması gereken MİT mensubuyla buluşamayan Kırmızı, deşifre olmaktan son anda kurtularak Türkiye'ye döndü. Ayrıca Mahmut Yıldırım'ın bugüne kadar hiç yayınlanmamış bir fotoğrafı da ortaya çıktı. Yeşil bu fotoğrafı güvenlik güçleriyle birlikte gittiği bir operasyonda çektirmiş. Peki Mahmut Yıldırım kimdir? Derin devletin kara kutusu olduğu iddia edilen cesetten alınan örneklerin DNA'sı Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın kızının kan örnekleriyle uyuşmadı. Mahmut Yıldırım'ın hayatı sırlarla dolu. Kendisine yeşil denmesinin sebebi katıldığı operasyonlarda PKK'lı gibi giyinmesi ve güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takmasıydı. Ankara 6. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki faili meçhul cinayetlerle ilgili davada Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım olabileceği gerekçesiyle açılmasına ve DNA testleri yapılmasına karar verilen mezardan yeşil çıkmadı.
Adli Tıp Kurumu, Belçika'dan getirilen ve Mahmut Özer'e ait olduğu belirtilen mezardan aldığı DNA örnekleriyle Mahmut Yıldırım'ın kızının kan örneklerinin eşleştirilmesi sonunda mezardaki cesedin Yıldırım'a ait olmadığı sonucuna vardı. Yeşil olduğu iddia edilince mezar açıldı. Edinilen bilgiye göre Belçika'da kanser nedeniyle hayatını kaybeden ve 11 Temmuz Cumartesi günü Erzincan'a getirilerek toprağa verilen Mahmut Özer isimli vatandaşın kamuoyunda Yeşil Kod adıyla bilinen Mahmut Yıldırım olduğu öne sürülmesinin ardından mezar mahkeme kararıyla 21 Ekim Çarşamba günü açılarak DNA örnekleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Mezardan yeşil çıkmadı. Adli Tıp Kurumu'nun Mahmut Özer'e ait olduğu öne sürülen cesetten aldığı DNA örneklerini Mahmut Yıldırım'ın kızının kan örnekleriyle karşılaştırılmasının ardından mezarın Yeşil Kod adıyla bilinen Mahmut Yıldırım'a ait olmadığı anlaşıldı. Derin devletin kara kutusu. Susurluk kazasının ardından ondan haber alan olmadı. Birçok faili meçhul cinayetin tetikçisi olarak gösterildi. 1996'dan beri haber alınamayan JITEM tetikçisi Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım, derin devletin kara kutusu olarak biliniyor. Musa Anter, Cem Ersever, Tarık Ümit ve Behçet Cantürk başta olmak üzere birçok faili meçhul cinayette zanlı olarak isminden söz edildi. Mehmet Ali Birand gibi birçok ünlüye suikast planlayanlar arasında ismi sayıldı. Gerçekler gün ışığına çıkarılamadı. Ama MİT, JITEM ve emniyet için bir dönem çok önemli operasyon elemanı olduğu konusunda Yeşil'i devletin kara kutusu yapmaya yetiyor. Bugünlerde Mahmut Yıldırım tekrar medyanın gündeminde. Bunun nedeni oğlu Murat Yıldırım'ın babasını anlatan bir kitap yazması. Kitabın yeni olan tek bilgisi Yeşil'in bugüne kadar kamuoyuna pek yansımamış 21 fotoğrafının gün yüzüne çıkması. En ilginç fotoğrafsa Yeşil'in Suriye'de çektirdiği fotoğraf. Fotoğrafta yalnız görünen Yeşil sanki orada olduğunu ispatlamak için Süleyman Şah'ın türbesinde poz vermişti. Peki Yeşil neden Suriye'ye gitmişti? Yıl 6 Mayıs 1996. Henüz Susurluk kazası olmamıştı. Başbakan Tansu Çiller ne pahasına olursa olsun PKK lideri Abdullah Öcalan'ın kellesini istiyordu. Şam'da bir suikast düzenlemeye karar verildi. Operasyonu yürütecek emniyetin başında İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, MİT'in başındaysa Operasyon Daire Başkanı Mehmet Eymür vardı. 1988'deki 1. MİT raporuyla birbirine düşman olan ikili yıllar sonra devlet görevi için yan yana çalışacaklardı.
Günler süren hazırlıklar yapıldı. Hatta ilk toplantıda emniyet, MİT ve asker görevlilere hukuki sonuçlarına katlanmak istemeyen kişilerin toplantıyı terk etmesi istendi. Bazıları operasyonu hukuksuz bulup çıktı. Örtülü ödeneğe 25 milyon dolar para ayrılmıştı bu suikast için. Operasyonun kod adı Mercedes idi. Bomba yüklü Mercedes, Öcalan'ın Şam'da kaldığı evin önüne getirilip patlatılacaktı. İddiaya göre Mossad da işin içindeydi. Türkiye istihbaratına yardım ediyordu. Uzatmayalım. Son dakikada Suriye İstihbarat Birimi El Muhaberat suikast girişimini öğrenip Öcalan'ı kaçırmasıyla suikast başarısız oldu. El Muhaberat'a bilgiyi kim sızdırmıştı? Yıllardır tartışılıyor. Mehmet Eymür, Ergenekon soruşturmasından önce bilgiyi emniyetin sızdırdığını iddia etti. Ancak Ergenekon soruşturması başlayınca bu kez bazı paşalar sızdırdı demeye başladı. Bugüne kadar iddialarda hep Yeşil'in bu operasyona katıldığı yönündeydi. Ama ortada delil yoktu. Şimdi elde fotoğraf var. Demek Yeşil Şam'daydı. Peki Yeşil bu operasyondan sonra mı yok oldu? İddiaya göre Öcalan suikastini öğrenen El Muhaberat Yeşil'i Şam'da yakaladı ve öldürdü. Yeşil'in bugün ölü olduğuna dönemin tüm istihbaratçıları inanıyor. Sağ olduğunun tek kanıtı yıllarca birlikte çalıştıkları Mehmet Eymür'ün sık sık Yeşil öldü demesi. Bilinir ki Mehmet Eymür ne derse kesin tersi doğrudur. Ama bozuk saatin bile günde iki kez doğruyu gösterdiğini de unutmamak gerekir. Neden Yeşil? Terminatör, sakallı, savaşçı, emmi gibi değişik lakapları vardı. Ama Türkiye onu daha çok Yeşil olarak tanıdı. Yeşil denmesinin nedeni gözlerinin rengi değildi. Kahverengi gözlere sahipti. Operasyonlarda PKK'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım, güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. ON10 TV, 10 numara TV sizler için içerik üretmeye devam ediyor. Eğer bu videoların daha fazla size ulaşmasını istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bunun için yapmanız gereken tek şey aşağıdaki abone ol butonuna tıklamanız. Şimdiden herkese teşekkürler.